Elhamdülillah mümin olmak ne kadar güzel bir şey. Yani en sevdiğin, dünyada değer verdiğin bir insan zahiren en olumsuz bir hal gibi olan ölümle yarından ayrılıyor. Ama iman cihetiyle bakıyorsun ve üzülmüyorsun. Elhamdülillah diyorsun. Dünyadan daha güzel bir aleme, daha nurani bir aleme gitti. Yok olmak yok. Tekrar görüşeceğiz, tekrar kavuşacağız. Ne kadar büyük bir nimet. Gerçekten imanı biz doğru kullanabilirsek, yani hayatımızın bütün sıkıntıları, bütün dertlerinden hiçbir şekilde psikolojik ve maddi manevi bir zarar görmeden çıkabiliriz. Buna iman ilacı deniliyor değil mi Oğuzhan Hocam? İman ilacı. Cenab-ı Hak bizi yaratmış ve yaratmış olduğu kullarına sizi imtihan edeceğim diyor. Bu imtihanlar canınızı acıtacak, bazen sizi üzecek, bazen moralinizi bozacak, bazen depresyona da sokacak. Ama böyle durumlarda depresyona girmemek, hayata küsmemek istiyorsanız benim size gönderdiğim kitapla, benim size gönderdiğim peygamberin size bak dediği hadiseyle, gözlükle kainata bakın. Hastalığa, musibete, ölüme, her şeye o gözlükle bakmamız lazım. O gözlüğü takamazsanız, kafirlerin taktığı gözlüğü takarsanız o zaman hayat çok kötü gözükür. Hayat size inanılmaz çirkin gözükür. Hayatın hiçbir anlamı yokmuş gibi gözükür. Allah'ı haşa acı çektirmekten hoşlanan, işte insanlara sürekli musibet belalar veren ve bundan da keyif alan bir yaratıcı gibi görmeye başlarsınız. Ama öyle değil. Cenab-ı Hak bize ne diyor? Şu kısmı söyleyeyim, bir yer okuyacağım. Beni anlamak istiyorsanız bütün başınıza gelen olayları gözlemlerken, değerlendirirken ahireti de hesaba katın. Ahireti hesaba katamazsanız Allah'ın fiillerinin hiçbirini anlayamazsınız. Şunu çok anlatırım derslerde, bir hatırlatayım. Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği hayat ebedi. Değil mi Murat? Ne demek ebedi? Yani sonu yok. Peki bize imtihan edeceğim sizi dediği hayatın süresi ne kadar? En fazla seksen yıl. seksen değil mi de yüz diyelim. Çünkü seksen deyince Abdülreşit abi hoş geldin. seksen deyince benim yaş büyüdü ya, hani yakın geldi bana, yüz diyelim. Hadi yüz yıl yaşıyorsunuz. yüz yıl sıkıntılı bir hayat. Onun da tamamı sıkıntılı da değil. Yani hastalık, musibet, dert, keder var ama hayatın tamamında da bir sıkıntı yok. Bazı dönemler, bazı vakitlerde o sıkıntıları yaşıyoruz. Geneli de güzel.
Cenab-ı Hak diyor ki işte size o vermiş olduğum o yüz senelik hayatın içerisindeki dertler, kederler, üzüntüler, hastalıklar, musibetler, bazen sevdiğiniz şeylerin elinizden alınması noktasında bir isyan içerisine girmeyin. Sakın şükürden şikayete geçmeyin. Şimdi biz ama canımız acıyor ya, o kısa süre içerisinde hemen düşüyor. Ya niye ben? Neden oldu? Niye böyle başıma bir şey geldi diyoruz. Cenab-ı Hak diyor ki sabreder, şükredersen ebedi bir cennet seni bekliyor. Şimdi sonsuz bir hayatın içerisinde şu yüz senelik sürenin bir anlamı var mı? Matematiksel, zamansal bir değeri var mı? Yok değil mi? yüz sene sonsuz vaat edilen hayatın yanında ne anlam ifade eder? Hiç. İşte Cenab-ı Hak bize diyor ki bu hiç için ebedi hayatınızı kaybetmeyin. İman gözlüğünüzü takın. Canınız mı acıdı? Allah'ım beni imtihan eden sensin deyin. Bugün hoşunuza gitmeyen bir şey mi karşılaştınız? Allah'ım imtihanda olduğumun farkındayım deyin. Sabredin. Eksik bir şeyler mi var hayatınızda başka insanlara baktığınız zaman? Olsun Allah'ım, ben bana verdiklerine bile şükretmeye yitiremiyorum gücümü deyin, şükredin. Yani iman gözlüğünü takın.